Haydır Allah! Haktır Allah!
Kayı boyu ve Osmanlı ailesi. Osmanlı ailesinin tarihi kayıtlara, etnik incelemelere, geleneklere ve mevcut damgalarına göre Oğuzların sağ kolu olan Günhan kolunun Kayı boyundan geldikleri kabul edilmektedir. Oğuz boylarının listesini veren Reşideddin ve Yazıcıoğlu Kayı'yı birinci sırada, Kaşgarlı Mahmud ise ikinci sırada göstermektedir. Bu durum Kayı'nın siyasi ve içtimai mevkii itibariyle Oğuzların en mühim ve en asil boyu sayıldığını gösterir. Kayı'nın manası muhkem, kuvvet ve kudret sahibi demek olup ongunu yani sembolü, arması şahindir. Damgası iki ok ile bir yaylı oktur. Kayıların Selçuklularla birlikte miladi dokuzuncu asırdan itibaren Ceyhun Nehri'ni geçerek İran'a geldikleri sanılmakta. Bu sırada Horasan'da Merv Mahan taraflarına yerleşen Kayılar, Moğol istilası sırasında Azerbaycan ve Doğu Anadolu'ya hicret etmişlerdir. Moğol baskınları üzerine Doğu Anadolu'ya gelen Kayılardan bir kısmı ileride Osmanlı Devleti'ni kuracak olan şubedir. Tarihi ananelere göre Kayı boyunun bu şubesi Sultan birinci Alaaddin Keykubat zamanında yani bin iki yüz on dokuz bin iki yüz otuz altı Ankara'nın batısındaki Karacadağ taraflarına yerleştirilmişlerdir. Bu olu, bu olayın ya bin iki yüz otuz yılındaki Selçuklu Harzemşah Savaşı sonunda veya birinci Alaaddin'in son dönemlerinde ilk Moğol akınının bu havaliyi vurduğu sırada gerçekleştiği tahmin edilmektedir. Kayıların Anadolu'ya geldikten sonra ne suretle dağıldıkları hakkında değişik rivayetler mevcuttur. Meşhur olanı şöyledir. Ahlat'a yerleşen Kayılar, oradan Erzurum ve Erzincan'a, daha sonra Halep'e göçmüşlerdir. Ancak Caber Kalesi civarında reisleri Süleyman Şah Fırat'ı geçerken boğulmuştur. Bu hadise üzerine bir kısmı oraya yerleşirken diğer bir kısmı Çukurova'ya gelmiştir. Burada da ikiye bölünen kayılardan bir bölümü Erzurum civarına Pasin Ovası'ndaki Sürmeli Çukur'a gelmiştir. Burada da aralarında ihtilaf çıkmış, bir kısmı ana yurtlarına geri dönerken Ertuğrul ile kardeşi Dündar'ın emrindeki dört yüz çadır halkı bir müddet Sürmeli Çukur'da kaldıktan sonra batıya doğru harekete geçmiştir.
Yine bir meşhur geleneğe göre Ertuğrul Bey Pasinler'den kalkarak Karacadağ'a doğru gelirken mevkii belli olmayan bir mahalde Selçuk ve Moğol kuvvetlerinin muharebe ettiklerini görmüş ve yukarıda naklettiğimiz savaşa girişmek zorunda kalmışlardı. Sultan Alaaddin onların bu yardımlarına mukabil Ertuğrul Bey'e Söğüt'ü kışlak, Domaniç ve Ermeni dağlarını ise yaylak olarak vermiştir. Osmanlı vekainamelerinin bazılarına göre ise bin iki yüz otuzlu yıllarda Ertuğrul Bey'in reisliğindeki kayılar, Selçukluların uç kuvvetleri olarak Karacadağ mıntıkasında bulunuyordu. Bu rivayetleri inandırıcı bulmayan bazı araştırıcılar, Kayıların Selçuklularla birlikte Anadolu'ya geldiklerinden ve muhtelif mıntıkalara dağıldıklarından bahsetmektedirler. Nitekim Erzurum, Erzinca, Erzincan, Kemah, Amasya, Çoruh, Kastamonu, Ilgaz, Çankırı, Gerede, Bolu, Düzce, Eskişehir, Balıkesir, Muğla, Manisa, Afyon, Konya, Ankara, Aydın, Kütahya ve Sivas'ta Kayı adıyla köylerin mevcudiyeti bunun göstergesidir. Ancak Anadolu Selçuklu tarihi boyunca bir takım Oğuz aşiretlerinin faaliyetlerine şahit olduğumuz halde Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan evvel Kayı ismini taşıyan veya bu boyun etkili olduğu hiçbir hareket gösterilemez. Dolayısıyla Anadolu'nun Malazgirt Savaşı sonrasında Anadolu'da iskan edilen kayıların belki sayıca yüksek olabilir ama dağınık bir şekilde yerleşmeleri neticesinde güçleri kırılmıştır. Dolayısıyla Selçukluların zayıfladığı ve yıkıldığı bir dönemde de hiçbir yerde faal değildirler. Bu itibarla Osmanlı Beyliğini kuracak olan Kayı kabilesinin yine Osmanlı kaynaklarında belirtildiği üzere Moğol istilası neticesinde Ertuğrul Gazi liderliğinde bu bölgeye hareketlenen, toprağa bağlı olmayan, zinde, faal ve etkin bir güç oldukları en kuvvetli ihtimal olarak karşımıza çıkmaktadır. Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.